Selamünaleyküm cevizci dostlar. Herkese mutlu günler. Ramazan yaklaşıyor malumunuz. Biz de Ramazan'da zorlanmayalım diye Şubat ayının son günlerinde ağaçlarımızın gübrelemesini yapalım dedik. Biliyorsunuz ki taban gübresi veriyoruz bu aylarda. Taban gübresinin salınımı çok geç olduğu için ortalama 45 ila 60 gün arasında salınım olduğu için ağaçlarımızın uyanmasına yakın faydalı olacağını düşündüğümüz taban gübremizi veriyoruz. Yanında fermente edilmiş 2 yıldır beklettiğimiz hayvan kemremiz var ve odun külümüz var. Fırınlardan aldığımız yanmış odun külümüz mevcut. Şimdi onları ağaçlarımızın iz düşümüne döküp mütakibine çapa motorumuzla çapa yapacağız. Evet baba, sana zahmet.
Gübreyi atıyorum.
Şimdi gübreyi geniş açıdan ağaçlarımızın iz düşümüne kökten uzak bir şekilde ağaçlarımızın iz düşümüne atıyoruz. Bizim ağaçlarımız bu yıl 4. yaprağı açacak inşallah. Biz 250 gram attık taban gübresini. Bu da bildiğimiz odun külü, yanmış odun külü.
Şimdi de kül.
Bunda da potasyum değeri çok yüksek olduğu için ve toprağın organik seviyesini yükselttiği için, toprağımızı gevşek tuttuğu için suyun salınımını, gübrenin salınımını daha kolaylaştırıyor. Bu bizim, evet baba, bu bizim kendimizin bulduğu bir yöntem.
Hepsini atıyor.
Yani araştırmalarımız doğrultusunda zaten atalarımız da hep böyle yapıyorlarmış. Yaktıkları sobanın hiçbir şeyini israf etmiyorlarmış. Evet, aynı şekilde kemremizi de, bu kemremizde bu tenekeyi iki ağacımıza veriyoruz. Ha, çok kemreniz varsa tek teneke de verebilirsiniz. O eldeki imkanlara bağlı. Mütakibine şimdi çapa makinamızda karıştıracağız. Aynı şekilde şimdi sırasıyla bütün fidanlarımıza yapacağız. Şimdi sağ tarafa yaptık. Orayı çapaladık. Şimdi aynı şekilde bu kısma da yapıp inşallah bütün bahçemizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi attığımız gübrelerin toprakla karışımını sağlayacağız. Makinamız Honda GX200 çapa makinamız. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar fidanın etrafında daire çizmeyeceğiz. Aynı doğrultuda kare şeklinde gidip geleceğiz. Çünkü fidanımızın üstteki kılcal köklerine aşırı derecede zarar veriyor. Şimdi normalde daha hızlı gidiyoruz ama video çektiğimiz için yavaş gidiyoruz. Şimdi ne oluyor? Bütün gübrelerimiz Toprağın altına geçiyor. Hem topraktaki nemden dolayı daha iyi salınım yapıyor. Hem düşen kırağdan işte vesaireden dolayı daha güzel salınımını yapıyor. Arkadaşlar biz birkaç yıldır bu şekilde deneme yapıyoruz. Yani bizim uygulamalarımız, Çorumlu Ömer Çapur abimiz var. Ondan aldığımız bilgilerimiz doğrultusunda, onun tecrübeleri doğrultusunda. Bizim bu işte öncesinde bir tecrübemiz yok. Tecrübemiz gördüğünüz fidanlarımızın hali diyelim. Yani biz direkt uyguladığımızı ve sonucu gösteriyoruz. İşte böyle yaparsak böyle olur tarzında değil. Biz böyle yaptık, böyle oldu diyoruz. Birkaç yıldır da bunu bu şekilde yapıyoruz. Şimdi gübremizin mesela çeşidi neydir? Büyükbaş hayvan gübresi, küçükbaş hayvan gübresi. Biliyorsunuz ki büyükbaş hayvan gübresi daha kaliteli. Çünkü hayvan daha çok gezdiği için, midesinde salınımı daha fazla yaptığı için daha kaliteli bir gübre oluşuyor. Tabii bunlar imkanlar doğrultusunda yine hangisine erişebilirseniz yeter ki olsun. Faydası olmasa da toprağımızın organik seviyesi artmış olur. Kesinlikle faydası olur yani. Her şekilde suya salınımı, büyümesi, verimi, her şeye faydalı olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buradan Ömer Çapur abimize çok teşekkür ediyoruz. Bizlerden bilgilerini esirgemediği için. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Mutlu günler. Sağlıkla kalın, esen kalın.